Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün vlog numara dörtteyiz arkadaşlar. Ee, benimle ilgili böyle e, normal hayatımda neler yaptığımla ilgili bir ufak bir vlog olsun dedim. Elim titriyor. Elim titriyor. Ee, hava gerçekten köpek gibi soğuk. Göztepe maçına gideceğiz arkadaşlar. Ee, İzmir'deki statların durumu e, kötü olduğu için e, yani e, bizim kulübümüz e, Manisa'da oynattırıyor maçlarımızı arkadaşlar. Biz de bugün Manisa'ya gideceğiz. Yolculuğumuz, maç sonu artık nasıl olacak göreceğiz. Umarım kazanırız. E, değişik bir vlog olsun istedim sizler için de. Böyle gezmeli tozmalı bir vlog olsun dedim. İyi bakalım arkadaşlar, yolculuğumuza başlıyoruz. <laughs> Ne, ne yapıyorsun kanki?
Selam kanka, ne yapıyorsun ya? Geldik be amına koyayım, trafik.
Vallahi seni kahretmeye ya. Yardır.
Lütfen inen Tren E K üç yönüne gider.
Gel kanki.
Kanki ben bileti almadım daha ya. Buradan alır mıyım? Orada var para. Sen aldın mı?
Oğlum ben çoktan aldım. Niye internetten almadın?
Şeyden telefonla alırım dedim giderken. İnternet yok.
E sen iyi başla o zaman almaya.
Çekme.
Aç telefonunu sen almaya başla. Geç abi sola.
Bu şarkı oldu mu şimdi?
O da konserinde
Pasol içmiş, evil etmiş, hepsi hikaye. Gerçek Göztepe, kenar mahalle. Başkası, kalbimizin aşkısı. Şampiyon olmasan da sen başımın tacısın. Geçse de on beş sene, bitmese çekilen çile, bir ömür boyu sürse de seveceğiz seni Göztepe. Lay la la lay la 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 lay la la lay la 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 lay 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 la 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 lay.
Çok güzel top be. Güzel güzel. Terste Emre Aydın oynuyor.
Evet arkadaşlar, maçın sonuna geldik. Eve geldim. Yemeğimi de yedim. Yemeğimi de size şöyle göstereyim. Ee, işte patatesli bir şey. Ee, ondan sonra yanında pilav, yoğurt. Şimdi tatlımı yiyorum. Bu şey elmalı turta. <clears throat> Dışarıdan aldık. Ee, şimdi bir yandan da bir yandan da iced tea'mi de içiyorum gördüğünüz gibi. Ve bir yandan da sizlerin yorumlarına bakıyorum şimdi. Malum her vlogumuzun klasiği, normalde vlogda <clears throat> pek soru ya-, ya-, yanıtı yapılmaz ama ben bunu yapmak istiyorum. Şimdi sorularınıza bakacak olursak bakalım neleriniz varmış, neler sormuşsunuz bana. Hmm. Arkadaşlar gerçekten vlog numara üçe gerçekten çok güzel yorumlar atmışsınız. Gerçekten çok teşekkür ederim. Beni mutlu ettiniz. Ben şey zannettim muhtemelen işte, e, videoda videoya anneme, annemi dahil ettiğim için laf yapacak, e, bazı dangozlar çıkar diye düşünmüştüm ama o dangoz çıkmadı. Bundan te-, dolayı teşekkür ederim. Hani ben, ben biraz sizlere, hani ailemi yani annemi bir tanıtmış olmak istedim. Sonuçta <clears throat> kimi izliyorsunuz görün istedim. Hani, e, şimdi o zaman fazla uzatmayalım. E, ayrıca arkadaşlar, e, neden futbol maçı gösterdin diye kolum ağrıdı. Kolum ağrıdı. Neden futbol maçı şeyini, anını gösterdin diye şey yaptıysan. Arkadaşlar ben günümün çoğunu, e, YouTube kanalıma verdiğim için, e, onun dışında pek artık şehir dışına çıkamıyorum. E, yani yok şuraya gideyim buraya gezeyim. E, fazla bir şey yapamıyorum. E, genelde hani işte haftada taş çatlasın bir veya iki kere dışarı çıkıyorum. Onun dışında full YouTube'la ilgilendiğim için arkadaşlar bu yüzden, e, o tarz şeylerim olmuyor. Ama vloglarımızı artık bu konsepti benimseyeceğim arkadaşlar. Ne bileyim kahve içerken olsun. Ne bileyim işte mutfakta, balkonda, salonda işte böyle alacağım elime telefonu. Bununla yapacağım. Kalitesi biraz düşük, kusura bakmayın ama yapacak bir şey yok. Bütçemiz bu kadarını yeti-, yetiyor. Ayrıca telefon modeli H T C Desire beş yüz. Yani, e, biraz düşük bir model ama yetiyor en azından. Yapacak bir şey yok. Yani buna da şükür diyelim. Evet, şimdi yorumlara bakacağım, bakacağım, bakacağım.
The bir tanem seksen beş. Ee, abi çok teşekkürler. Senin yorumlarını hep görüyorum. Ee, gerçekten kendisi yaşı büyük bir abimiz. Ee, gerçekten kanalımda beni takip eden yaşı büyük insanları, e, o insanların olduğunu bilmek beni mutlu ediyor açıkçası. Çünkü benim amacım e, ufak bir yaş kitlesi değil, çok büyük bir yaş kitlesi de değil. Orta yaş, yani benim yaşlarım da değil. Herkese hitap etmek istiyorum. Bu en ufak kardeşimizden büyük abilerimize kadar, e, insanlara hitap etmek tabii ki beni mutlu ediyor arkadaşlar. Hemencik bakalım tın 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 sorulara. Ah, normalde önceden yazardım ama direkt şimdi maçtan geldim. Sesim de kısık, belki fark belli oluyordur. Mustafa Eren Kılıç, K-, Kılıcı pardon. Yine saçma sapan yorumlarınla, e, şenlendirmişsin buraları. E, Miraç, e, kardeşimiz Fallout yav demiş. Arkadaşlar, e, daha çok co-op serilerine başladığımız için Fallout biraz aksayabiliyor. E, ama Fallout tabii ki, e, devam gelecek. O seri bitecek yani bu kanalda. Bu, bu yönden kimsenin şüphesi olmasın. O seri bitecek aga. Evet. Bakalım. Bir arkadaşımız da şey demiş. Geçen vlogumuzla ilgili, e, abi ses hani şey gelmiyor. Hep müziğin sesi geliyor. Arkadaşlar telefonlarda nedense böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Yani mümkün oldukça videoları işte, e, P C'den izlemeye çalışın ama ne bileyim ben de anlamıyorum ki neden hani bu sıkıntı oluyor. Hani cidden ben de anlamıyorum. Hani bir fikrim yok. Samet abiyle nasıl tanıştınız diyorsunuz. Hala, hala aynı soru. Samet abinizle ben ona mail attım, muhabbet sohbet, sonra o bana video çekelim dedi. Tamam dedim. O bu. Bu, bu şekil. Ben ona mail attım. Tavsiye verir misin YouTube'la ilgili? Bu yani. Ayrıca bu videoya hala dislike gelmemiş. Şaşırdım. Şaşırdım. Evet, temizlik simülasyonu gelsin. Temizlik simüla-, simülasyonu gelsin. Ben bizim ekibe söylüyorum ama ipleyen yok. Space ipleyen yok. Space Engineers ipleyen yok. Ee, Civilization'ı Civilization ipleniyor çünkü, çünkü izleniyormuş. Ben de izlenmiyor. Ee, ondan sonra Space Engineers da iplenmiyor. Ben söylüyorum. İstemiyorlar. Sıkıntı yok. Ben de single videolarla devam ederim. Ya da başkalarıyla çekerim. Yapacak bir şey yok. Hani Orçun kardeşimiz Space'i de sormuş. Onu da söyleyelim. Ee, Emir Çakal kardeşimiz, e, demiş ki e, abi neden kendine has bir, bir, bir vlog, e, şeyi açmıyorsun demiş kanalı. Ya arkadaşlar şimdi yani etim ne budum ne, benim yedi bin abonem var. Yani bu az abone sayısıyla bir vlog kanalı açmak saçmalık. Ama vlog kanalım olsa sık sık vlog yani atardım, cidden atardım yani. Sizlerle etkileşimde olmayı seviyorum. Sizlerle ne bileyim konuşmayı, görüş, e, alışverişinde bulunmayı her türlü seviyorum. Ee, dediğim gibi, e, bunu da geçelim. <clears throat> Kaç kardeşim var demiş. <coughs> Çok özür dilerim. <clears throat> Kaç kardeşin var demiş. Ee, kim demiş? Hüseyin kardeşimiz demiş. Benim bir tane ablam var. O kadar, adı da Kısmet. Benden de bir yaş büyük. Yani, e, doksan birli oluyor efendim. Ceviz sucuk yap abi mutfakta demiş biri. Öyle bir şey müm-, mümkün olamaz. <laughs> Ananın sözünü dinle Menderes abi. Cennet e, annenin ayaklarının altında. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki öyle. E, <laughs> tabii ki orada, e, maksat zaten mizahtı. Bilen biliyor. E, iyi bakalım arkadaşlar. Yavaş yavaş artık bu vlogun da sonuna gelmiş olalım. Maçı zaten hakem katletti. O yüzden sinirliyim. Bayağı bir sinirliyim. Ö, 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 ne, ö, ö, Öztürk neydi hakemin adı ya? Neydi? Dur şuradan hemen bakayım ya. Hemen şu Face'ten bir bakalım. Şimdi. Hemen bir bakalım bu karaktersiz hakemin Özgür Yankaya arkadaşlar. Özgür Yankaya kendisi. Maçı katletti işte. Onun dışında ee, sormak istediğiniz soruları kesinlikle yine yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca bu videoya da bir like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Size zahmet. Ee, vallahi daha sohbet edesim var aslında ama sorular da az gelmiş. Hep güzel yorumlar gelmiş. Yani hep olumlu, tatlı tatlı böyle yorumlar gelmiş. Ee, gerçekten beni çok sevindirdiniz arkadaşlar. Yani siz <clears throat> ne kadar çok yorum atarsanız ben o kadar çok mutlu oluyorum. Yani lütfen e, yorum atmayan arkadaşlarımız da hani yorum atarsa, hani ben hepinizin yorumunuzu okuyorum. Ha, cevap veremediğim elbette ki oluyor. Ama mümkün oldukça hani okudum. Hani ben yorumunuza like atıyorsam kesin okumuşumdur. Ama yorumlamaya yetişemeyeceğim kadar çok yorum ol- oluyor kimi zaman. O yüzden yetişemiyorum arkadaşlar. Ama bilin ki okuyorum. Bundan emin olun. Verdiğiniz en ufak fikri bile not alıyorum. Benim özellikle burada not defterim var. Size bak şunu göstereyim. Şöyle bir göstereceğim bir saniye. Ağzıma soktum şu an. Özür dilerim <laughs> ama ağzıma maruz kaldınız. Yani şöyle göstermem gerekirse bakın buralara ne not almışım. <clears throat> Temizlik simülasyonu demişiz. Euro Truck iki demişiz. The Forest demişiz. Şöyle bir zoomlayalım şunu. Hı. Zoomlar mısın? Teşekkürler. Euro Truck, işte H bir Z bir, Minecraft, G T A beş, Space, Civilization, Age of Mythology, işte Age of Kings, işte hep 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 bir notlar, hani bunlar hep sizin söyledikleriniz arkadaşlar yani. İşte e, video süreleri, ondan sonra bu, hep burada not alıyorum yani. Mesela şu an yarın çekeceğim şeyler. Ya yarın demeyeyim, hani şu en alttakiler, işte City Skylines Fallout çekeceğim, Hearts of Iron çekeceğim. Warband'ın yeni bir moduna başlamak istiyormuşum. İşte Rust'a başlayacağız yakında. Benim e, özel hayatımdan olan arkadaşlarımla.
Ee, ondan sonra <clears throat> burada işte şurada gördüğünüz Hearts of Iron'la ilgili aldığım notlar. İşte hep hep bir e, şeyler. E, hep bir not alıyorum arkadaşlar. Yani öyle sallamıyorum hiçbir şeyi. Hep sizden gelen en ufak fikirleri bile e, yazıyorum. E, çünkü siz, siz yani sonuçta bir insan bir beyindir. E, benim düşünemediğimi siz düşünebilirsiniz. Benim yaptığım bir hatayı siz bana telafi ettirebilirsiniz. O yüzden yani beni en çok da geliştirecek kişiler sizler olduğunuz için sizlerin sözlerine fazlasıyla itibar ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Ee, dediğim gibi sorularınızı e, aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. E, ayrıca like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın diyorum.